İşte saat 1'de bir güncelleme yapabilirsin. 3'te bir güncelleme yaptırabilirsin otomatik. 6 tane hakkın var der. Geçemezsin bunu. Ama Pazarcan'da sıfır destek.
Hiç kimse yani çok güzel bir iş yapıyorsun, gel bunu geliştir, böyle şeyler olmadı.
Hiç kimse. Yok, hayır. Sıfır destek. Oğlum yapma, işte oğlum sigortalı bir iş, oğlum şöyle, oğlum böyle, ya bir dur diyorum. Baktım ki adamlar ordu. Ya dedim benim kimsem yok. Arkam yok, benim gücüm yok. Ben bunu nasıl yapacağım dedim. Ben bir sürü tehdit aldım mesela. Bir sürü. Yok seni bilmem ne yaparım falan filan. Ya nedir ya bu?
Hasan Can hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Şimdi seninle konuşacağım için de çok heyecanlıyım. Çünkü çok seviyorum böyle insanların işlerini kolaylaştıran, hızlandıran, sektöre yenilikler getiren insanlarla konuşmayı. Biraz da meraklıyım.
Sağ olun, estağfurullah. Buyurun.
Şimdi öncelikle bir girişimci olarak girişimi soracağız. Neler yaptın, nasıl ihtiyaçlar gördün? Onu merak ediyorum biraz. Pazarcan'la başlayalım. Pazarcan nasıl kuruldu? Onu kurarken ne zorluklar yaşandı? Nasıl bir açık vardı piyasada? Pazarcan bunu nasıl dolduracak? Onu bir dinleyerek başlayalım.
Ya aslında bu uzun yıllar öncesine dayanıyor. Yani ben uzun yıllar önce dropshipping yapıyordum. Yaparken de bir program kullanıyordum. Pazarcan'ın daha ufak bir hali. Bunu kullanırken, satış yaparken ben zarar ettiğimi fark ettim ama 2 ay sonra. Ben 2 ay boyunca zarar ediyormuş. Sonrasında tabii bu programı kullanırken hangi bölümlerde manuel işlem var, hangi bölümlerde otomatik işlem yok, bunları kurdum kafamda. Ulan dedim ben niye böyle bir şey yazmıyorum? Sonrasında oturdum yazmaya, yaklaşık 3,5 yıl falan oluyor. 3,5 yıldır işte Pazarcan'ı yaz, orası otomatik olsun, işte sorular otomatik cevaplansın, kategoriler otomatik eşleştirilsin, sınırsız ürün sayısı olsun derken derken yaptık bir yazılım. Şu anda kullanıyoruz. İnsanlar da kullanıyor, satıcılar da kullanıyor. Gayet memnunlar. Sağ olsunlar, müşteriler çok destek çıkıyor. Sadece onlar benim gurur kaynağım, öyle konuşayım.
Süper.
Çünkü yani zorlandığım günler mesela maddiyat olarak zorlandığım zamanlarda da sonuçta özellik yazıyorum işte sabah 4-5'lere kadar. İşte birisi geliyor YouTube yorumu yapıyor, işte devamını diliyorum başarılarınızın diyor işte gibi gibi. Bu benim çok hoşuma gidiyor ve beni direkt gazlıyor. Yani tüm her şeyim onlara bağlı. Her şey için teşekkür ediyorum onlara yani. Onlar olmasa imkansızdı. Yani imkansızdı. Pazarcan'ın çıkması imkansız.
Peki şimdi insanlar bu yazılımı beklemişler, destek olmuşlar ama neden beklemişler? Şimdi dropshipping yaparken herkes zarar mı eder? Herkes beceremez mi bu işleri?
Şöyle, aslında bu kullanacağınız programa bağlı. Kullanacağınız program eğer sizi uyarırsa sipariş başına, işte mesela şu an şu dakika sipariş gelsin. Şu anda siz işte trafiktesiniz, herhangi bir yerdesiniz. Eğer ki siz o an işte kar hesaplaması yapamıyorsanız, işte akşam eve geçince bakarım derseniz sipariş de oluşturursunuz tedarikçiden. Ne olacak? O zaman akşam bakacaksınız. Akşam baktığınız zaman ne göreceksiniz? Ben zarar etmiş, yapacak bir şey yok gibi geçiştireceksiniz. Ama Pazarcan burada ne yapıyor? Sipariş geldikten bir dakika sonra SMS gönderiyor. Karın şu kadar diye, haberin olsun. İstersen gönder, istersen gönderme sipariş. Yani burada aslında temkinli ilerlemek gerekiyor. Hangi programla çalıştığımızı belirlemek gerekiyor. Çalışacağımız ucuz etin yahnisi aslında yenmiyor bu sektörde. Çok yanlış bir şey. Yaparsınız 3 ay sonra hevesiniz kırılır zaten. İşte ben Zarar ettim, hiçbir işe yaramadı diye.
Peki şunu da sormak lazım. Şimdi bizim memlekette teknoloji birazcık yavaş ilerler.
Evet, doğru.
Yani şimdi hala işte Instagram açamayan, kullanamayan da bir sürü insan var. Herkes de ticareti iyi bilir. Girmek ister ama şimdi biz o Trendyol'a nasıl ürün yükleyeceğiz? Hepsiburada nasıl ürün yükleyeceğim? Ben store'u nasıl daha... O yorumlara yani bir sürü soru var.
Hı hı.
O insanların mesela işlerini kolaylaştırıyor mu? İşte yüklemeler, stok takipleri gibi.
Tabii ki, tabii ki. Yani şu an bizim 60 yaşında kullanıcılarımız da var, 50 yaşında da, 18 yaşında kullanıcılarımız da var. Yani programın aslında kodlanma amacı şu. Sen ilk gün programa girdin, ürünlerini tedarikçiden mağazana gönderdin, artık girme o programa. O program senin yerine ürünlerini de günceller. İşte sorularını da cevaplar. Kategorilerini de otomatik olarak eşleştirir. Mesela yarın bir gün bir sorun oldu, ulaşabilecek birisi var karşında, muhatabın var. Yani kafan rahat oluyor. Yok oraya gireyim, oraya...
Peki hemen araya gireceğim.
Buyurun.
Hemen araya gireceğim. Çünkü şimdi sanki böyle bir izleyici bizim videoyu izliyor da soru soruyor gibi geldi bana. Diyecekler ki Hasan Can, biz o linki alıp da oraya da koyamıyoruz. Bunun için de bize yardım edecek misin?
Tabii ki. Tabii ki.
Süper.
Yani tüm her konuda destek çıkıyoruz. Yani zaten aslında bunun için YouTube kanalında videolar var. Rehber videoları. Ama kullanıcı takılırsa gece saat 2 olsun, sabah 5 olsun mutlaka ve mutlaka anında yardım alıyor. Yani Pazarcan tarafında 7/24 bir destek sağlanıyor aslında.
Hı hı. Yani sadece oradaki karlılığı değil de tüm süreci destekleyen elin otomasyon.
Bir otomasyon. Evet.
Aynen öyle. Peki şimdi bu otomasyon muhasebe tarafıyla ilgileniyor mu? Çünkü insanlar tamam, ben bazıları da e-ticareti bilirler ama muhasebesi, faturası, osu busu geç kalabiliyorlar. Bu da çok büyük sıkıntı. Bu konularda neler yapıyor Pazarcan?
Ya şöyle örnek veriyorum ki bugün Trendyol'dan 5 tane sipariş aldınız. Hepsiburada'dan 10 tane sipariş aldınız. Şimdi normalde ne yapmanız gerekir? İşte Trendyol'a gir, kağıda işte fatura, ad soyad, adres vesaire ürün yapmanız gerekir bunu. Ama burada Pazarcan çalıştığı entegratörlerle, yani fatura entegratörleriyle tam otomatik çalışıyor. Trendyol'dan sipariş aldığınız andan itibaren hemen panele düşüyor. Arka tarafta siz ayar yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela işte Trendyol'dan gelen siparişlerim teslim edildikten bir gün sonra otomatik fatura kes. Yani o taraftan da aslında kafanız rahat oluyor. Burada dediğim gibi tam otomasyon bir şekilde aslında sistem işliyor.
Hı hı.
Yani panele ilk gün girin, ürün yüklemelerinizi yapın, ayarlarınızı yapın. Daha bir sene daha girmeyin panele. Böyle kodlandı.
Peki şöyle de bir sorun oluyor. İşte fotoğraf yükle, video yükle, ürünlerini tanıtacak yazıları yaz gibi. O da yine tek platforma mı yazıyorlar yoksa ayrı ayrı yazmaları mı gerekiyor?
Yok. Şöyle XML linkinden zaten ürün adı ve ürün açıklamaları geliyor. Burada bayi fiyatları geliyor. Yani o satıcının özel alış fiyatı geliyor o XML'de. Kullanıcı sadece XML linkini Pazarcan'a tanımlıyor. Sonrasında mesela üstüne ne kadar kar marjı koyacak? %30, %40. Kendisi bunu belirliyor panelde. Bu panel otomatik olarak o ürünleri Trendyol artık hangi pazar yeri aktifse kullanıcıda çiçek sepeti, pazarama gibi pazar yerlerine gönderiyor. Zaten sipariş geldiği zaman da direkt SMS, kar vesaire hepsi kullanıcı bilgilendiriliyor.
Şu da çok önemli, çok değerli diye biliyorum ben artık. Çünkü insanlar sadece alırken oradaki açıklamalarla yetinmiyor. Bir de okumayı da sevmeyiz ya.
İlla bir soru soracağız orada satıcıya.
Hı hı.
O soruya da ne kadar cevap hızlı gelirse aslında insanlar alışveriş yapıyor.
Tabii.
Bu tarafta neler yapıyorsunuz?
Ya şöyle, şu an sizin bir satıcı olduğunuzu varsayalım. Saat gece 2, uyuyorsunuz. Normal bir entegratörle ürünlerinizi gönderdiniz. Gece saat 2'de o soru geldi. Pazarcan kullanıyor olsaydınız 02.01'de o soru yanıtlanmış olacaktı. Yani siz sabah 9'da kalktığınız zaman bir soru değil artık kar görmüş olacaksınız. Niye? Pazarcan sizin yerinize mağazanızın başında durdu ve soruyu yanıtlamış oldu. Müşteri dedi ki adam bu saatte gelmiş benim sorumu yanıtlamış. Demek ki bu ilgili bir satıcı, ben bundan satın alıyorum gibi. Yani aslında burada tam otomasyon, yine dediğim gibi Pazarcan'ın yazılma vizyonu tamamen otomasyon üzerine.
Hı hı.
Hiçbir manuel işlem yok.
Peki bu cevapları o otomasyona kim öğretiyor?
Beslenen bir yapay zekamız var. Mesela işte bundan önce 800 tane satıcının sorularına cevap vermiş. Bir beyin var ortada. Bu beyinde hepsi birleşiyor ve artık sorular benzerliğine göre yanıtlanıyor. Ve %100 doğrulukta yanıtlanıyor. Yani yanlış bir cevap verme ihtimali yok.
Evet, zaten bir ürüne de aslında sorulacak sorular belli.
Evet, işte monitör ise işte VGA kablo uyumu var mı? Veya işte ne kadar büyük gibi, santimi kaç gibi. Zaten yapay zeka da burada ürün adından ve ürün açıklamasından bilgileri alıyor. Ona göre internette araştırma yapıyor Google'da. Ondan sonra yanıtlama yapıyor. Mantık bu tamamen.
Peki şimdi böyle entegratörler de var dedik ya, otomasyonlar piyasada. Onlardan farkı ne Pazarcan'ın?
Saymakla bitmez ki. Yani sınırsız ürün sayısı 1. Sınırsız XML sayısı 2. Otomatik kategori eşleştirmesi zaten haftalar süren bir işlem o. Otomatik kategori eşleştirme özelliği var. Otomatik soru cevaplama özelliği var. Ya efendime söyleyeyim. Ya daha bir dünya var aslında. Otomasyon da aklıma gelmiyor. Çünkü dediğim gibi 4 yıldır yazılan bir yazılım bu. Ve neredeyse 2 günde bir, 3 günde bir özellik ekleniyor içine. Daha bir sürü var.
Yani bu sınırsız ürün demek aslında şöyle bir şey mi demek? Yani bir benim açacağım pazar yerindeki mağazada ben farklı XML'ler alarak belki 150 bin tane ürün yayınlayabilir miyim?
Evet. Evet, evet. Aynen öyle. İstediğiniz kadar yayınlayabilirsiniz. Yeter ki pazar yeri buna izin versin. Mesela Trendyol'da 50 bin tane ürün hakkınız olur ilk başta. Sonra 75 bin diye yükselir kademe kademe seviyenize göre. Ama diğer pazar yerlerinde öyle bir limitiniz olmaz, sınırlamanız olmaz. Bu bağlamda ben niye başka bir entegratörden 20 bin ürün haklı bir pakete 70-80 bin TL verip sınırlanayım ki? Gelirim, sınırsız ürün sayımı gönderirim mağazalarıma ve yarım saatte bir stok fiyatlar güncellenir. Devam ederim.
Peki burada XML kullanıldığı için belki de o sistemin o tarafını çok bilmiyorum ama XML aldığımız mağazadan, yerden herhangi bir değişiklik, fiyat değişikliği bir şey olursa o güncelleniyor. Onu da biz...
Tabii yarım saatte bir otomatik. Normalde entegratörlerde bu en fazla 5-6'dır. Yani günde der ki işte entegratör işte saat 1'de bir güncelleme yapabilirsin, 3'te bir güncelleme yaptırabilirsin otomatik.
6 tane hakkım var der. Geçemezsin bunu. Ama Pazarcan'da 30 dakikada bir ürün ve fiyatlar, stok ve fiyatlar güncelleniyor. Dolayısıyla mağazamız işte stok olmayan bir sipariş almıyor bizim. Pazarcan'da böyle bir sorun yok. Stok ve fiyat hatası almayan bir yazılım kesinlikle. Yani eğer ki sipariş alırsak stok ve fiyat olmayan bir üründen, stoğu mesela bizim mağazada 10 ama tedarikimizde 0. Alırsak ne olur? O senaryoyu izleyelim. Trendyol'da bu siparişi iptal etmek zorunda kalırız değil mi? O zaman ne olur? Trendyol ürün satış fiyatına göre bize bir ceza bedeli keser satıcı olarak. Der ki sen bu ürünü temin edemedin, o yüzden ben senden bu kadar ceza kesiyorum der ve bunu sana yansıtır. Ama Pazarcan'da böyle şeyler olmadığı için böyle hatalar da yaşamıyoruz aslında.
Harika. Peki şunu da sormak istiyorum. Bu Pazarcan'ı sadece dropshipping yapanlar, XML kullananlar mı, yoksa kendi benim ürünlerim var, mağazam var, ben de kullanabiliyor muyum?
E-ticaret yapımızla yapabiliyorsunuz, evet. Kendi e-ticaret sitenizi tasarlayabiliyorsunuz Pazarcan'da. Yine sınırsız ürün hakkınız mevcut. Oralarda yine e-ticaret sitesi bölümünde, sektöründe daha doğrusu ürün limitiniz oluyor. Pazarcan'da yine bir limitiniz yok. Her şey size ait. Tüm konularda özgürsünüz. Zaten herhangi bir ekletmek istediğiniz bir özellik olduğu zaman da belirtiyorsunuz. Bir hafta içerisinde kodlanıyor. Yani Pazarcan aslında gelişmeye açık bir program. Zaten şu anki hale gelmesinin sebebi de bu. İşte şu da olsun diyorlar mesela. Bir hafta içinde yapıyoruz ve koyuyoruz panele. İşte şu da olsun, okey hemen yapıyoruz. Aslında programı sevdiren şey bu. Sürekli gelişmesi, sürekli üstüne koyması, sürekli uptime olması. Bu.
Harika. Peki şimdi çok güzel bir yazılım ama genelde böyle yazılım deyince hep yurt dışından kullanırlar ya.
Hı hı.
Şimdi bu sizin ürettiğiniz yerli milli memleketin bir yazılımı.
Hı hı.
Bununla ilgili hiç destek aldınız mı?
Hayır. Sıfır destek.
Hiç kimse yani çok güzel bir iş yapıyorsun, gel bunu geliştir, böyle şeyler olmadı.
Hiç kimse. Yok, hayır. Sıfır destek.
Bekler miydin? <laughs> Yani beklerdin.
Yani şöyle, ne bileyim, hiç bilmiyorum o konuyu. Beklemezdim kimseden bir şey yani. Tabii verse de hayır demezdim ama <laughs> beklemezdim.
<laughs>
Ben böyle bir şey yani zaten kendim yapabilecek bir potansiyeldeyim bunu.
Süper.
Ama ne bileyim ya, biz kendimiz kazanalım, kendimiz reklamımızı kendimiz yapalım gibi ilerliyoruz.
Kendimiz. Peki. Peki sektörde de şimdi gerçekten çok büyük yazılım şirketleri de var bu işleri yapan.
Doğru.
Şimdi bunların olduğu bir pazarda var olmak nasıl bir duygu Hasan Can?
Şöyle, ben şu an 24 yaşındayım. 16 yaşında zaten ben bu yazılımı yapıyordum. Tek başıma. 4 gün uyumadığımı biliyorum işte bunu çıkartmak için. Annem diyordu ki oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma, işte oğlum sigortalı bir iş. Oğlum şöyle, oğlum böyle, ya bir dur diyorum. Olacak bu iş diyorum. Ondan sonra rakiplerim böyle reklam filmlerini izledim. Baktım ki adamlar ordu. Ya dedim benim kimsem yok. Arkam yok. Benim gücüm yok. Ben bunu nasıl yapacağım dedim. Ondan sonra Bıraktım o yazılımı o zamanlar. Şimdi işte ondan sonra tekrar Trendyol'a başladım, dropshipping vesaire derken ben dedim yapacağım bu işi. <laughs> Ondan sonra Allah dedi yürü kulum dedi, yaptık işte öyle bir muhabbetler. Tabii bunları yaparken de yani kolay olmadı. Kolay değil o işler, öyle şey değil yani.
Tabii canım. Hiçbir iş kolay değil eminim. Şimdi şu tarafı da geldi aklıma. Şimdi biz de tabii ajans tarafında olduğumuz için reklam da büyük sorun mesela e-ticaretle uğraşan insanlar için. Yani öne çıkarmak gibi. Pazarcan'ın burada bir reklamla ilgili bir çalışması var mı?
Var tabii ki. Şöyle söyleyeyim. Pazarcan'da ürün gönderim algoritması diye bir şey var. Daha önce o ürünü yani 100 kişi bile satıyor olsa ürünü şöyle sokuyor pazar yerine. Ben daha önce bu ürünü sana hiç göndermedim. Daha önce hiç kimse satmadı. Dolayısıyla beni kimseyle rekabete sokma. Buy box'a sokma diyor. Yani benim altımda farklı fiyatlar gösterme. Dolayısıyla Pazarcan bunu gönderdiği zaman ki Pazarcan'ı aslında satın alıma ittiren şey bu müşteriyi. Biz 3 günlük bir deneme sunuyoruz. Bu 3 günlük denemede kullanıcı, yeni bir satıcı, daha önce hiç sipariş almamış. Bu 3 günlük denemede görüyor ki ben XML'imi yükledim. Hiçbir şey yapmadan satış gelmeye başladı. Kar etmeye başladım. O zaman ben bu programı alayım diyor. Yani biz potansiyelini gösteriyoruz. Ondan sonra kullanıcı isterse satın alıyor. Yani program kendisi, biz reklam yapmıyoruz yani o yönde. Kullanıcının reklam yapmaya gerek kalmıyor pazar yerinde. Çünkü algoritma buna göre ayarlandı.
Peki hep şimdi konuştuğumuzda yerli pazar yerleri, uluslararası pazar yerlerine bir...
Şu an Shopify'da varız. Amazon çalışmalarımız sürüyor. Ama Amazon'da dropshipping yasak olduğu için pek de oraya girmek istemiyoruz aslında. Çünkü satıcıların parası içeride kalıyor.
Hı hı.
İşte çeşitli nedenlerden dolayı paraya el koyabiliyor Amazon. Satıcı uğraşıyor, duruyor. İstemiyoruz biz bunu. Ki zaten biz sağlam bir iş yapmak istediğimiz için şu an Shopify var mesela. Shopify'e uygun buna dropshipping olarak. Zaten orası onun üzerine kurulu bir sistem. O yüzden şu anda orası aktif.
Bak, peki şimdi programın dili Türkçe, değil mi?
Hı hı.
Yabancılara doğru ve uluslararasına açılmak gibi bir durum var mı?
Dil seçimi var orada. İngilizce, Türkçe, işte Arapça seçebiliyorsunuz bunları.
Onlar da kullanabilirler yani. Yurt dışından da bu ürünü satın alabilirler.
Tabii ki kullanılır. Aynen öyle.
Harika. Vallahi hem ithalatı hem ihracatını <laughs> yapıyorsunuz siz bu yazılımı.
İşte ileriyi düşünerek biraz böyle yapıldı.
Evet, evet. Peki gelişmeye de açık dedik ya, burada bu programı alanlarla devamlı iletişimde misiniz siz? Geri dönüşler oluyor mu?
Tabii ki, tabii ki WhatsApp gruplarımız var bizim.
Hı hı.
Mesela Trendyol satıcıları için bir yardımlaşma grubumuz var. Adam bugün başlamış Trendyol'a, mağazasını bugün açmış, hiçbir şey bilmiyor. Biz direkt alıyoruz onu Trendyol grubuna. Orada zaten birbirinden uzman kişiler var. Yani 100-150 kişilik bir grup orası. Soruyor oraya, oradan direkt cevabını alıyor. Veya bizim işte Pazarcan'ın kendi geliştirme günlükleri grubu var. Burada birisi bir şey istediği zaman bir özellik direkt oraya yazıyor. İşte böyle bir şey olsa daha iyi olur. Ki zaten buna birçok kullanıcımız destek çıkacaktır. Çünkü şu anda kullanan aktif müşterilerimiz de var. Özellik isteyen ve özelliği hayata geçirilen. Onlar da zaten kendini belli edecektir diye düşünüyorum ben yorumlarda.
Yani müşteriler hemen orada bir isteği oldu mu hemen sürüm gelişebiliyor, yeni bir versiyon çıkabiliyor.
Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Vallahi çok iyiymiş.
Hı hı.
Yani yolu önü açık olsun inşallah diyelim.
İnşallah, inşallah. Yani bizim de hedefimiz o yönde, vizyonumuz o yönde.
Peki siz kaç kişisiniz bu ekip?
Bir.
Bir Hasan Can mı?
Evet.
Başka kimse yok mu?
Yok. Pazarlama benim. Teknik destek benim. Yazılım benim. Sosyal medya benim. Ondan sonra yazılım bölümü benim. Grafik bölümü benim. Yani şöyle bir şey var. Ben daha önce eleman almayı da denedim buraya. Adam bu işi kendi işi gibi yapmıyor. Adam nasıl olsa biliyor ben işte ay başında alacağım şu kadar paramı. Şöyle şöyle yapayım dümenden bırakayım. Halbuki o işi ben yaptığım zaman mesela ben biliyorum ki tam hali yani 10 numara bir şekilde yapılacak oluyor. Ama o adam benim istediğim gibi yapmıyor onu mesela. Özenmiyor çünkü kendi işi gibi özenmiyor ona. Ben bunu sevmiyorum. Tabii bu bir yere kadar böyle. Ama şu anda her adımı kendim attığım için mesela bir yerde bir sorun çıktı ya hemen pat diye çözülebiliyor. Ama ben işte bir yazılımcı çalıştırsaydım mesela ona diyecektim ki işte bu nereden sorun çıkartıyorsa oraya düzelt. Belki de bir hafta sürecekti. Onu bekleyecektim. Şu an beklemiyorum. 10 dakika pat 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 okey. Yani çözüm tamamen bu şekilde. Her şey benden soruluyor.
Evet ve bizim memleketin zaten en büyük sıkıntılarından biri şu an.
Evet. Yani güvenemiyorum. Benim işime kimse benim gibi özenmiyor. Dolayısıyla ben de 10 numara bir iş, 10 numara bir marka istediğim için güçlü bir vizyon olması için, müşterilerin son derece sadık, işte sağlam bir adım atabilmeleri için böyle her şeyin arkasında aslında kendimi gösteriyorum. Müşteriler de bundan zaten çok memnun. Aradığımız zaman ulaşabiliyoruz diyor mesela. Bu çok güzel bir duygu benim için.
Harika. Peki düşüncelerde, gelecekte, vizyonda neler var, neler eklenecek, neler çıkacak?
Pazarcan'da e-ticaret sektörüne şimdi girmeyi düşünüyoruz. Daha doğrusu girdik ama daha da güçlendireceğiz bunu. Yani bir kullanıcı hiçbir şey bilmese bile mesela ne diyecek? Ben şu çantacı ile çalışmak istiyorum veya çantacı olmak istiyorum. Tamam, şuradan şu linki seç, mağazana aktar. Aynı zamanda e-ticaret sitene aktarılsın. Bunların hepsi 4-5 tane butonla yapılacak mesela. Tam otomasyon yine. Hiçbir şey yapmadan. Yani buradaki amacımız 15 yaşında birisi de bunu yapabilsin. Hiçbir bilgiye sahip olmadan. Çünkü şu anda çok danışmanlık satılıyor böyle. Yani zaten dropshipping kullanıcısının sermayesi yok. Bütçesi yok.
Evet.
Dolayısıyla adamın zaten işte ufak bir parası var. Adam bununla oraya buraya oraya buraya para harcayacağını biz geliyoruz diyoruz ki buradan pat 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 okey. Aynı gün sipariş alacaksın zaten. Öyle yani öyle bir hale getirmeyi düşünüyoruz şeyi.
Süper. Peki şimdi şunu da sormak lazım. Ben yayınlarda ücreti sormam ama herkesin erişebileceği, dedik ya bir de insanların sermayesi olmuyor dropshipping. Herkesin erişebileceği bir fiyatlarda mı tutmaya çalışıyorsunuz onu?
Aynen öyle. Yani şu an şu özellikleri sunan hiçbir yazılım yok. Cidden yok. Ben işte rakibim yok demiyorum. Mutlaka var. Ama bu özellikleri sunan bu fiyat skalasında kimse yok. Yani adam diyor ki işte ben sana 20 bin tane ürün hakkı veriyorum. İşte senin yıllığın 30 bin, 35 bin TL.
Ve sorularını kendin cevaplayacaksın. Kategorilerini kendin eşleştireceksin. Şimdi mesela biz bunu 4 yıldır yapıyoruz ya. 2 yıl önce otomatik kategori eşleştirme getirdik mesela. Otomatik kategori eşleştirme en başından beri ücretsiz bizde. Pakete dahil. Adamlar bunu şimdi krediyle çıkartmışlar mesela. İşte 500 lira yükle 500 tane ürünün kategorisini eşleştirebilir gibi. Ne bu?
O kategori eşleştirme ne demek?
Şöyle XML'den mesela kategoriler geliyor. İşte monitör grupları, işte monitör grupları içerisinde ürünler oluyor, monitörler. Trendyol'da da mesela monitör diye kategori var. Ne yapmanız gerekiyor?
Hı hı.
Monitör gruplarını Trendyol'daki monitörle eşleştirmeniz gerekiyor ki o monitör gruplarındaki ürünler monitör bölümüne gitsinler. Yani her şey doğru bir şekilde eşleşirse tüm kategoriler doğru kategoriye giderse doğru satış olur. Şimdi bazı XML kaynaklarından da tedarikçilerden de 900 tane, 1500 tane kategori gelebiliyor. Bunların hepsini eşleştirmek zaten bir ölüm, apayrı bir zahmet. Pazarcan bunları aşağı yukarı 1400 tane kategoriyi 30 saniyede eşleştiriyor. Ve bu 2 yıldır ücretsiz. Ama şimdi yeni bir şey çıkartmışlar. İşte yok krediyle satıyoruz, işte 50 tane kredi ücretsiz bilmem ne. Zaten bu var, zaten piyasada var bu. Şöyle bir muhabbet var. Hani Samsung'la Apple var ya, hani işte Apple daha çok böyle marka gücü yüksektir böyle, o yüzden satar.
Hı hı hı.
İşte Samsung kullanılmaz fazla gibi. Öyle bir şey düşünelim bunu. Sadece Pazarcan şu an fazla bilinmiyor ama çok yakında çok güzel bir şekilde bilinecek ve kullanılacağını düşünüyorum ben.
Anladım. Süper. Çünkü şimdi burada bu konuştuklarımız çok önemli. Kategori eşleştirme. Çünkü belki de binlerce mağaza satıcı var Trendyol'un içinde. Ama girdiği zaman insanlar çok az orada satıcı görebiliyor. Çok az marka görebiliyor. Bu kategori eşleştirmesini doğru yapmadıklarından.
Tabii ki. Tabii ki.
Bulunamıyorlar değil mi o zaman?
Çok etkisi var. Aşırı etkisi var. Yani doğru kategori demek doğru müşterinin önüne çıkmak demek. Dolayısıyla yani biz burada doğru bir satış yapabilmek için, mağazamızın tüm potansiyelini görebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Doğru kategorilerle eşleştirmemiz gerekiyor. Bunu da Pazarcan bizim yerimize yapıyor zaten.
Peki şimdi açıklamalarda Google'daki gibidir ya diye düşünüyorum mantığı ama herkesin açıklaması XML kullandığı için aynı olmuyor mu ürün için?
Aynı oluyor.
Bunda bir sıkıntı var mı ticarette?
Yok. Çünkü şöyle aslında hani dedik ya pazarcının ürün gönderim algoritması farklı diye. Başka bir satıcı görmediği için o ürünün altında müşteri ne yapıyor?
Hı hı.
Ha, tek satıcı bu varmış. Bu da 500 satıyor. O zaman ben bunu alayım diyor. Çünkü alternatifi yok gibi.
Evet. Gibi.
O yüzden gerek kalmıyor öyle şeylere fazla.
Süper. Peki şimdi bir girişimci olarak bu memleketin bir sürü evladı var. Bir şeyler yapmak istiyor. E-ticaretle ilgili yazılım yapmak istiyorlar. Ne bileyim bizim sektörde olmak isteyenler var. Hep böyle ama bir yerde zorlanıp vazgeçiyor bir sürü. Ben dinledim böyle çok hikaye. Hasan Can abileri olarak, başarmış da bir abi olarak ne tavsiye eder Hasan Can abileri o gençlere?
Pes etmemeleri gerekiyor. Asla. Yani çok klasik bir laf.
Ama yani aç da kalsan, sosyallikten de yararlanamasan, ailenden feragat da etsen, sağlığından feragat da etsen, bir işi kafaya koyuyorsan yapman gerekiyor. Onu bitirmen gerekiyor. Sonuna kadar peşinden gitmen gerekiyor. İlla ki yolunu taşlamaya çalışanlar olacaktır. Önüne çıkmaya çalışanlar olacaktır. Ben bir sürü tehdit aldım mesela. Bir sürü. Yok seni bilmem ne yaparım falan filan. Bir sürü. Korkmamaları gerekiyor. Cesur olmaları gerekiyor. Bak benim elimin üstünde şey yazıyor. Cesur ol yazıyor mesela. Hayat felsefem. Bir şeyi kafasına koyduğu zaman o iş böyle dürüst bir işse, yani insanlara bir şeyler kazandırabilecek bir şeyse mutlaka peşinden gitmeli. Ama bir yıl, ama 4 yıl. Ben mesela bu benim ilk projem değil. Ben bir dünya proje yaptım. Hepsi böyle ya battım, ya çıktım, ya iflas ettim. Bir dünya oldu. Ama burada demek istediğim şey şu. Bir şey yakaladılarsa, bir ışık, bir proje, herhangi bir girişim, mutlaka peşine gitsinler. Yok uşağım git, işte git sigortalı bir işe gir. Şimdi Rize şivesi de var. Yok git işte sigortalı bir işe gir. Yok işte öyle yap.
Maaşını bil.
Yok şöyle yap. Ha, git maaşlı bir işe gir. Ya nedir ya bu? Böyle değil. Bir şey biliyorsan kimseyi dinleme. Kimseyi. Onlar zaten zamanı geldiği zaman diyecekler ki ben sana hep destek çıkmıştım. Bu yaşandı. Dolayısıyla benim önerim şudur. Bir yol gidiliyorsa eğer mutlaka o yoldan gidilsin ve sapılmasın. Sağ yok acaba sakın. Sakın. Cesur olmak gerekiyor. Cesur olursan her zaman kazanırsın. Her konuda. Her konuda.
Kesin. Kendilerine inansınlar.
Aynen. Kendilerine çok inanmaları gerekiyor. Kendilerine inanmazsa zaten hiçbir şey yapamazlar yani. Yok işte annem verecek bana motivasyon, yok babam verecek bana motivasyon. Yok manitamdan ayrıldım falan filan. Yok yani. Buraya koyacaksın. Buraya koyduğun zaman gerisi zaten geliyor abi. Geliyor yani. Oluyor. Yoruluyorsun, zorlanıyorsun. Çok kötü günler geçiriyorsun ama oluyor yani.
Herkes der ki bu gemi nasıl geldi bilmezler ama limana gelmiş mi ona bakarlar, değil mi?
Aynen öyle.
Peki. Valla çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Rica ederim.
Çok güzel bir girişim hikayesi. Çok güzel bir karakter tanıdık. Çok güzel bir ürün piyasaya, e-ticaret yapanlara çok faydalı bir şey yapmışsınız.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Ellerinize sağlık. İnşallah devamı gelir. Memlekete yararlı olacak.
Allah'ım inşallah. İnşallah.
Her şey bizim için çok önemli, çok değerli. Var mı söylemek istediğiniz son bir şey?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnci Sözlük ekibine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnşallah sizin de işlerinizin, başarılarınızın devamını diliyorum. Çok sağ olun.
Tamam. Çok sağ olun. Teşekkürler.